Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Seyfülmülk Hazretleri büyük bir zat, makam ve keramet sahibi Hazreti Resulullah'ın ehli beytinden sayılır. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh Resulullah'tan rivayeti budur. Amcam Abbas ve zürriyeti benim ehli beytimdir. Kitabı Sem Zeheb sayfa seksen altı seksen yedi. Seyfülmülk Muhammed oğlu, o da Cembeli'nin oğlu, o da Mir Muhammed'in oğlu, o da Mir Mahmud'un oğlu, o da Halife Harun Reşit'in amcası. Harun Reşit Bağdat'ta bulunan İslam'ın halifesidir. Kur'an-ı Kerim'de emir ve adalet ve ahkamlarını Resulullah'ın sünnet ve hadislerine göre adaletle hükmederdi. Seyfülmülk Hazretleri kabri şeyde, Diyarbakır'dayız şu anda. Seyfülmülk Hazretleri'nin kabri burada. İnşallahurrahman. Allah ziyaretimizi kabul etsin. Herkese dua ediyoruz. Ya Zülcelali vel İkram. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.